Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin evine, üzerine olsun. Ben bugün anne usulü tavuk çorbası yapacağım. Çünkü benim annemin yaptığı bir çorba. Onu yani yapacağım burada. Burada bir, bir kilo tavuk göğsü var. iki litre de ılık su. Şöyle dört baharat kaşığı da tuz. Küçük kaşıkla. Bu burada kaynamaya beklesin, kaynasın. Ben öbür malzemelerine geçeyim. Kaynara çıktı tavuk. Şöyle yüzünün köpüğünü alayım. Tavuk çorbamın malzemeleri arkadaşlar. Bir dolu kaşık tereyağı. Sıvı yağ koymuyoruz buna. Tereyağı koyuyoruz. Bir tane çok minik minik doğranmış soğan. Çok minik minik. iki adet kabuğu soyulmuş, doğranmış domates. Yarım kapya biber, dört tane de ince kıl biber. Kırmızı acılı toz biber ve beyaz karabiber. Bir de nane. En sonunda da nane. Tereyağım erisin. Ben soğanı tereyağında kavuracağım. Sıvı yağ koymuyordu benim annem. Zaten köylerde de sıvı yağ yoktu, tereyağı vardı. Biz hiç sıvı yağ kullanmazdık köyde. Hep tereyağı. Bu benim köydeki annemin tavuk çorbası. Hastalara şifa. Ee, tavuklar da burada haşlanıyor. Göğüsler. Soğan aldım içerisine. Soğan iyice kavrulsun. Tereyağı da sapsarı, tam mayıs yağı.
Kapya biberle normal yeşil biber de kavrulsun. Şöyle bir su bardağı da pirincim var arkadaşlar. Arkadaşlar çorba için. Pirinci de yıkayacağım. Bunların hepsi kavrulduktan sonra en sonra suyunu koyup pirincini öyle ilave yapacağım. Tavuklar haşlandı. Şimdi biraz soğusun. Bunları küp küp doğrayacağım. Domates fazla kavrulmayacak, ezilmesin. Diri kalsın içinde. Tavuğun kendi suyunu içerisine. Tuz atmıştım tavuk pişerken. Sonra bakıp yine bir tuz atabilirim. Yıkadığım pirinçleri de içerisine alıyorum. Tavukları da küp küp doğradım. Biraz da tavuklarla pişsin. Bir kaşık da nane. Çorba tamam. Annemin köy çorbası tavuklu. Kanalımda kalırsanız, beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.